Arkadaşlar hepinize günaydın. İyi bir pazar diliyorum. Bugün çok güzel maçlar var. Ben 3 maç çıkarttım size. Dün bazen maçlar oynarken bizim dışımızda bazı şeyler gelişiyor. Saha, yönetim. Mesela dün Beşiktaş maçını oynayan bir adam Beşiktaş'ın içinde bir kavga olduğunu bilse oynamaz mesela. Karışıyor mesela. Tribünler de karışıyor. Mesela dün ben size Keçiören Gücü'nü gol atacağını ve gollü geçeceğini söyledim 3.5 ama Keçiören Gücü yendi. Basel'in rahat yeneceğini söyledim. 4-0 yendi ama kuponumuza onları koymadık. Neyse bugün bakacağız. Bugün ben çok sağlam 3 tane maç çıkarttım. Öbür maçlarda yorumlayacağım ama bu maçlarda ben 3.5 üstü, ilk yarı 1.5 üstü de oynayacağım. Ama ilk başta 3 maçı da üst oynayacağım. Önce bir Trabzon Çaykur Rize maçı var. Bu Rize'nin de atacağına çok inanıyorum. Trabzon'un da. Trabzon biliyorsunuz zaten defans sorunu çözemiyor. Ama geçen hafta Fenerbahçe'den çok rahat ilk yarı güzel oynamasına rağmen ikinci yarı dağıldı. Bodrum'dan 2 tane yiyor. Başakşehir'e 3 atıyor. Rize'de tabii ki istim üzerinde. Puan kaybettiği zaman potada kalıyor. Bugün çok zor. Ben bugün bütün maçların gollü geçeceğini, sadece bir Fenerbahçe maçına sağ karlı olabilir. O yüzden üst oynamayacağım. Kayseri maçı da üst olur Kasımpaşa'yla ama ben Trabzon Çaykur'u üst koydum ilk maçım. Ve Çorum Manisa ile oynuyor. Çorum da her hafta maçları gollü geçiyor. Bir geçen hafta Erzurum'la 1-1 berabere kaldı. Manisa da her hafta gol atıyor. Yiyor. Bu maçın oranı da çok güzel, üst oranı. Çorum playoff'a artık 48-51 yapar gelirse. Kovalıyor sonuçta. Manisa'da küme düşmemek için oynuyor ama gollü geçeceğini tahmin ediyorum. İki maçı da üst. Bir de Young Boys maçı var arkadaşlar. Luzern Young Boys. Young Boys'un çok rahat yeneceğini tahmin ediyorum ama üst koydum ben. Dün Basel'e de söylemiştim. Bu ligleri seviyorum, o yüzden devamlı koyuyorum. Üst koydum. Bu üç maçın oranı 4.20, 4.25. Bayilerde tabii ki 5 lirayı buluyor. 4.60, 4.70 bulur. Ben ilk 3 maça da ilk yarı 1.5, 3.5 oynayacağım. Hepinize bol şans. Bir de baktım bazı maçlar var, söyleyeyim size kısaca hemen. Kayseri maçında gollü geçeceğine inanıyorum Kasımpaşa'yla. Bazen Kasımpaşa 0-0 bitiyor ama çok ilginç maçlar, sonuçlar oluyor ama bu maç öyle bir maç olacağını sanmıyorum.
Atalanta maçı var. Bologna'yla. O maç da güzel olur diye tahmin ediyorum. Newcastle Manchester United maçında Newcastle'ı çok yani yener rahat gibi gözüküyor ama sonuçta Manchester bu ya. 4 lira yani Manchester hiçbir zaman karşıma 4 lira oranı alınmaz aslında. Kötü olsa da. Hiç tahmin etmiyorum. Kulüp Brugge maçı var arkadaşlar. Genk'le oynuyor. Buranın en büyük favorisi. Genk ne kadar da üstü olsa da Kulüp Brugge her sene geliyor bir şekilde. Bakalım şimdi aralarında 4 puan var. Üst oynar bu maça ve yener üst de güzel olur aslında. Bak Young Boys maçında da yener üstü güzel. Çorum yener üstü de koyuyor ama Trabzon Çaykur maçında bir şey çözemedim. 2-2 gibi bir skorda bitebilir yani. O yüzden Young Boys yener üst, Çorum yener üst de güzel. Bu üç maçın oranını ilk yarı 1.5, ilk yarı karşılıklı gol var gibi değerlendirebilirsiniz. Ama üçünün de üstünün oranı çok güzel. Hepinize bol şans. Görüşmek üzere.